Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu tığ işi patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsanız. Patiğim yine 37-38 numara ayaklara göre oldu. Patiğimi yapmak için gördüğünüz gibi bir kırmızı bir de siyah ipim var. 2 numara 1.75 tığım var. Şöyle bir de taş boncuklarım var süs yapmak için arkadaşlar. Bunları istediğim büyüklükte kesip yine iplikle dikiyorum patiklerime. Şimdi geçiyorum yapılışına. 14 zincir çekiyorum. 14 zincir çektikten sonra tığın başına doluyorum. 1 2 3. zincirden çıkıyorum. 12 tane trabzan yapıyorum. Her zincirin başına bir trabzan yapıyorum. 12 tane trabzan yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Bu trabzanlarımın karşısına 12 trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde şuraya kadar devam örüyorum. Karşılıklı 12'şer trabzan yaptıktan sonra burada dönerken bir küçük halka oluşmuştu. Onun içine 2 trabzan daha yapıyorum. Burada 14 olmuş oluyor. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. Buradan devam ediyorum.
Burada 2 zincir çekmiştik. Onun üzerine 2 trabzan yapıyorum. Artırma yapıyoruz burada arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bundan sonra aralarda bir zincir çekeceğim. Bir artırma yapacağım. Şimdi 4 artırma yaptık. 2 burada, 2 burada. Bir seferki sıramda birer artıracağım burada. Buradan yine devam ediyorum. Öbür uca kadar, şuraya kadar trabzan yapıyorum. Şimdi zincirimize geldik. Burada 2 zincir çekiyorduk dönerken. Şimdi burada bir artırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum artık. Bir artırma daha yaptım. Artırmalarımdan sonra öbür taraftaki artırmaya kadar devam trabzan yapıyorum. Artırma yerine geldim yine. Burada bir zincir çekmiştik. Onun içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan daha yapıyorum. İlk sıramda dörder artırdım arkadaşlar. 2 artırıp 2 zincir çektim. 2 artırdım. 4 artırma olmuş oldu. Şimdi bu patiğimizin ucunu 5 sıra öreceğiz. 3 sıra ördük. 5. sırada da ikişer artırıyorum. 5. sıraya kadar birer artırma yapıyorum. Bir burada, bir burada, arada bir zincir çekiyorum. Bu şekilde patiğimin ucunu örüp geliyorum. Patiğimin ucunu tamamladım arkadaşlar. Toplamda 50 trabzan oldu patiğimde. Son sıramda da 4 artırma yaptım. İlk sıramda 4 artırma, sonraları ikişer artırma yaptık aralarda. Şimdi kırmızıyla modele geçiyorum. Bir trabzan bırakıyorum arada. 3 zincir çektim. Bu zinciri trabzan sayıyorum. İkinci trabzana batarak bir trabzan yaptım. Üçüncüye bir trabzan daha yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Bir trabzan bırakıp 3 trabzan yapıyorum. Arada bir trabzan bırakıyorum.
Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Arada bir zincir çekerek, arada bir trabzan atlayarak üçer trabzan ördük. Burada bir tane eksik geldi. Aynı yere iki trabzan yaptım. Şimdi size şöyle siyahla devam edeceğim. Geçişi de yapayım şöyle. Kırmızı ipimi bırakıyorum. Siyah ipime devam ediyorum. Buraya bir tane battıktan sonra 3 zincir çekiyorum. Arada birer trabzan bırakmıştık. O trabzanlara batarak uzatıp sabitliyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 1 2 3 zincir. 1 2 3 zincir çekip aradaki tek trabzana batarak biraz uzatıyorum şöyle ipimi. 3 zincir çekip buradan ilk zincirimize siyahımı tutturuyorum. Bir zincir çekip ipimi bırakıyorum. Tekrar kırmızı ipimle devam ediyorum. 1 2 3 zincir çekip başlangıçta zinciri de trabzan sayıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar 3 trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, arada 3 trabzan yapıyorum.
Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Kırmızıyla sıramı tamamladım. Şöyle geçiş yapıp bir zincir çekip bırakıyorum. Tekrar siyahla devam ediyorum. Bu şekilde ipimi çektirdikten sonra yine 3 zincir çekiyorum. Buradaki siyahımı üzerine batıyorum. 3 zincir çekip siyaha batarak biraz uzatıp topluyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bunu böyle şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra kırmızı olana kadar devam örelim. Sonra bilek ayrımı yapıyoruz. Bu şekilde 10 sıraya tamamlayıp geliyorum. Patiğimin uç tarafını tamamladım arkadaşlar. Şimdi bilek ayrımı yapacağım. İplerimi kestim. Buradan tekrar başlayacağım. İpimi şöyle tutturduktan sonra şuralardan başlayıp ortadaki 10 trabzanı bilek için bırakıyoruz. Şuradan çıkıyorum. 2 zincir çekip dibine batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Burada 3 tane kırmızıların üzerine trabzan, bir tane de siyahın üzerine yaparak devam ediyorum.
Böyle şu siyaha kadar devam örüyorum. Bu siyaha kadar geldim. Şimdi ortada 10 tane trabzan kaldı. 2 zincir çekip geri dönüyorum. Sıra sonuna kadar trabzan yapıyorum. Bu sıramı da tamamladım. 2 zincir çekip geri dönüyorum. Zincirin dibine batarak trabzana başlıyorum. Bu şimdi 3 sıra oluyor arkadaşlar. Bunu böyle 10 sıra öyle örelim. 11. sırada sık iğne yapacağız. Ben 10 sıra örüp geliyorum. 11. sıradayım arkadaşlar. 17 tane trabzan ördüm. Şimdi burada 6 tane trabzanımı sık iğne yapacağım. 2 3 4 5 6. Bu sıramı arkadaşlar başa kadar gidip bir sırada geri gelince bu 6 sık iğne yine 6 sık iğne yapıp tekrar buradan devam edeceğim. Buraya gelince patiğimizi birleştirme işlemini yapacağız. Bu şekilde örelim. 11. ve 12. sırada sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi 13. sırada topluyorum artık topuğumuzu. 1 2 3 tane yapıp topladım. 1 2 3 tane yapıp topladım. Bir zincir çektim. Şimdi patiğimi ikiye katlıyorum. Topuğumu birleştiriyorum.
Bir sık iğne yaptım. Bir bu tarafa, bir öbür tarafa sık iğne yaparak patiğimi birleştiriyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Son zincirimi de bağladım. Şimdi şöyle çeviriyorum. Şu şekilde topuğumuz oldu arkadaşlar. Şimdi bir sıra sık iğne gidiyorum patiğimin. Şimdi bir sıra sık iğne gidiyorum patiğimin etrafını. Ön tarafta da trabzanların tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi tamamladım. Oyaya geçiyorum. 3 zincir çekiyorum. Tığın başına dolayıp zincirimin dibine bir trabzan yapıyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. Şöyle tutuyorum. Oyam nereye geldiyse oraya batıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 2 trabzan yapıyorum. Yine şöyle tutuyorum. Şu şekilde batıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 2 trabzan yapıyorum dibine.
Oyamı da böyle arkadaşlar. Bunu da sıra sonuna kadar devam yapıyorum. Oyamı tamamladım arkadaşlar. İpimi kesip çektiriyorum. Şimdi süslemesini yapacağım. Şöyle kesiyorum bu taş boncuklarımdan. Bunların dikmesi uzun sürüyor arkadaşlar. Bunları iğne iplikle bu şekilde dikiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup beğeni ve yorum da yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.